Bugünkü yemek tarifimiz sulu makarna.
Ben yiyorum.
Evet, Zeynep'in sulu makarnası.
Yiyorum ben.
Tarifi, makarnayı soğutuyoruz şu anda. Sıcak makarna. Soğuduktan sonra yiyoruz. <laughs> Öyle mi yapıyoruz?
Oy tamam.
Tamam, soğumuşlar. Temiz bir masa yaptık. Masamıza koyuyoruz. Masamıza koyduk. Bundan sonra ne yapıyoruz?
Ne yapıyor?
Ne yapıyoruz?
İşte.
Tamam, bu kadar yeter.
Ben yiyorum.
Şimdi yiyoruz.
Ben yiyorum.
Ya makarna yeniliyor bu şekilde. Lütfen. Bu şekilde çok güzel oluyormuş. Bir de ucu gelmiyor makarna. Çok uzun. <laughs> Yok.
Ben oldu.
Oldu. Tamam. Bu kadar yeter. Doydun mu anneciğim?
Ben aç arıyorum. Ben yiyorum.
Ama bence doydun sen.
Ben de oldum.
Biraz diyet yapıyordun ya sen. Diyeti bıraktın mı kızım?
Oldum. Ben aldım.
Yeter mi? Bitti mi makarnalar? Tamam, bitti. Ne var orada annem? Kuşlar mı var?
Nerede? Nerede?
Yok, bitti makarna. Yıkansın makarnalar, artık onlar yenmez. Yani bir hayli yok oldular. Zeynep, artık o makarnaları kedilere verelim. Ne dersin?
Ama olur.
Olur mu anneciğim? Onlar acıkmıştır.
Acıktım.
Evet, birazdan küllü kedi gelir.
Açtım.
Tamam. Ben onları tabağa veririz anneciğim.
Açtım.
Acele etme, acele etme. Bir dakika.
Ben bunu ben yiyeyim.
Sen yeme artık onları.
Hadi neyse.
Sen nereye bakıyorsun? Ne var orada?
Hadi neyse.
Kuş mu geçti?
O neyse.
Kedi yok orada annem, gitmiş.
Niye? Hadi açayım.